Verecek bu yerlere. Anlaşmamız buydu.
Şeyden dolayı küspe parasını verince yani miras için
Köspeleri, köspeleri vermiş kırk ton. O da hayvan bakacak ona. Ee, bakacak.
Hayvanlarını baktı, besledi. Nasıl diyorum, görüyor musun amcanı, görüyorsun. Gelsin dediğimde gülüyor amcam dedi. İbnenin teki. Bugün de aynı, o gün de aynı.
yani küspe küspe parası aldı, miras mirasların yerine mi istedi onu?
Tabii.
Ha, sana öyle dedi, aga sen bana küspeleri ver.
Ver o küspeleri, hayvanları besleyeyim. Geleceğim sana imza verme ama gideyim Alpullu'ya, göstereyim kartımı. Bakalım oradan o küspe çıkacak mı, çıkamayacak mı, alacağım mı, almayacağım mı? Böyle konular da oluyor.
Öyle deyince sen de verdin.
Evvela veriyorsun kartı, gidiyor orayı kart küspe almaya. Beceriyor, yapıyor, dolduruyor kamyonu. otuz ton küspe, kırk ton küspe getiriyor, besliyor hayvanları.
He, sen de miras için ona verdin. Sonra gelecekti miras için amcam imza atmaya sana.
Ama gelmedi.
Re, Remzi Nilüfer amcam e, sonra gelmeyince ne oldu?
E gelmedi, o günden bugüne hala gelmedi işte.
Miras için. E sonra ablam yine vermiş ark altı için ona ayretten para.
Ben ona da söyledim, agana, amcana sakın bir lira para verme. Tamam baba dedi. Ama vermiş ya, fazla parası varmış, vermiş. Ne yapayım ben ona?
Vermemesi gerekiyor.
O da burada aldatmış.
Sen ne için
Ben akıl veriyorum ona, o beni dinlemiyor.
Evet.
Verme para ona, te para gitti.
yani
Aldı mı paranı aldım, e neye sürersin yeri? Osman da baktı yere. Yani hadi adam.
yani sen ona küspe parası verdin miras için. Ayretten ablamdan da almış ark altı için.
Ee, biz verme dedik.
E, daha daha da istiyor diyorsun.
Şimdi Remzi'ye diyorum bir lira para verme.
Ha o benden şey yapıyor. O bu dölümün dölümden o komşu yol istiyordu ya.
Ee,
Dedi e, bunu mahkemeye verelim dedi. Bu yolu buradan geçirtmesin çünkü dedi buraya yol geldiği zaman bizden yol bir daha gidiyor tarlanın yarısı dedi. Tamam dedim amca dedim. E, verelim dedim ben sana uyarım. E, yapalım edelim dedim. Verdik mahkemeye, itiraz ettik. iki üç kere oldu mahkemeye çıkıyoruz. Beraber amcamla. E, itiraz ediyoruz. Diyoruz burada şimdi e,
Ka-
işte Kırklareli İl Özel İdaresi buradan yol geçirecek. Buradan özel yola gerek yoktur falan diye böyle itirazlar ediyoruz.
kazandık sonra mahkeme.
Ondan sonra mahkemeyi kazandık. Bir sene falan gittik.
iyi oldu.
Ondan sonra kazandık mahkemeyi.
Aşağıdan yol gelecek, nereden isabet ederse geçsin.
Ondan sonra amcam da işte gidip gelirken konuşuyor. Böyle dört beş oldu görüşüyoruz. Diyor amcanın diyor bunu diyor bölelim edelim. Yapalım yol geçsin, tren geçsin işte ne geçerse. Diyor bunu diyor satarız. Ondan sonra bölüşürüz diyor. Sonra diyor Çakıl Ocağı'nda e, bu parayla diyor, Çakıl Ocağı'na diyor orada bana düşen hakka diyor, oraya da diyor bir tane ev yaparım diyor. Bu buradan da satarız diyor bu parayla, oradan da böleriz diyor, oradan da ev yaparız diyor. Kendimize diyor. Öyle düşünüyorum diyor. Satarız burayı.
Senin evlerde iki dekar yer var, o ne olacak? İki dekar yeri var evde kırk günde.
Bilmiyorum onları e, duruyor diyor ama o buradan istiyor.
Buradan veremeyiz. kırk günde yapsın evini. Orada ev yaptı.
Yani şimdi o
Ee,
İki katlı ev, arkada kaldı bir dekar arsa.
öyle öyle.
Orada oraya yapsın ya ne yapacaksa.
yani mirası miras istiyormuş yani Remzi amca demiş.
O burada. Hani onu demek istiyor. Ben miras istiyorum diyor. Burayı da satarız diyor. Buradan aldığımızı diyor.
Veremeyiz amca, veremeyiz. Sen de küspelerin, küspelerin imzasını vermemişsin.
Ee,
Gel onları imzasını ver ondan sonra.
işte bu.
Arada bir gelip para da istedi mi o küspüden sonra sanki para da sıkışmış bir ara istemiş. Mirasa sayarı.
Akıl veriyoruz, bir lira para verme.
Ha.
Nazı verdi, para gitti. Eşkıya.
O da öyle diyor şimdi yarın öbür gün e, sen ölünce. Ben dedim anlaşın bak babam sakin. Amca anlaşın dedim.
Ben otuz sene daha yaşayacağım.
Bize bize bize
Öyle gözüküyor rüyamda. otuz sene daha yaşayacağım. O zamana kadar onlar e, gelin de ölür, Remzi de ölür.
işte dedim bize bırakmayın dedim. Ondan sonra bakalım işte anlaşın edin. E, çözün şimdi siz bu işleri biliyorsunuz. Geçmişi de biliyorsunuz. Kim ne aldı ne verdi biliyorsunuz.
E, o biliyor her şeyi.
Ondan sonra şimdi ben mesela bu Çakıllık'ta iki dönüm e, senin dedem üstüne yazmış, dedemin üstüne yazmışlar. Bağ yeri verirken sen ödemişin iki dönüm parasını. Kaç taksit ödedin?
Onu, onu da sen aldın bu satışta üzerine. O bağ yerini de.
Aldık ama oradan da payı var onun. Amcamın da var orada.
Senin de var, onun da var, Raziye'nin da var bu senette payı. Aldın onları sen.
E diyorsun ya e, amcan hiç para vermedi, ben hepsini ben ödedim. E, benim olması lazım.
Abi yahu ödedim, yüz kere söylüyorum ama dinleyen var mı?
Ha, onun için mi vermek istemiyorsun?
Yani şey demek,
Dinleyen varsa söyle. Aldı köspeği gelip imza ver. Verdi mi vermedi. E, yüz kere anlatsan ne olacak? Beş yüz kere anlatsan ne olacak?
yani şöyle izah edelim. Sen şimdi e, bağ yerini devlet e, satmış. Siz de Mahmut Efe olarak babam dedem o zaman sağmış baban.
Veraset limanı verdi buna.
E, o yeri e, Mahmut Efe'nin üstüne yazmışlar. Dedem taksit ödemeye başlayacakmış ama ilk ilk taksidi ödeyemeden ölmüş.
Ama öldü. Tabii doğru.
Taksitleri kim ödedi o zaman tapuyu almak için?
Ben ödüyorum.
Kaç sene?
yirmi beş sene.
yirmi beş sene sen ödedin.
seksen ikide hoparlör bağırdı.
Sen ödedin ama tapu dedemin üzerine yazıldığı için dedemin üzerine çıktı.
Tabii doğru.
Ama senin üzerine olması lazım. Çünkü sen ödedin.
Onun üzerine yazıldı, onun üzerine çıkmak zorunda.
Anladım.
Evet.
Senin üzerine yazılı değil ki.
Evet.
Taksitleri ödemeseydin ne olurdu?
Borçlu gözükürdü. Tapuyu mahkemelik olurduk, alırlardı yeri.
Alırlardı yeri. Ama sen ödeyince yeri kazanmış olduk ama parasını sen verdin.
Tabii. İşte onun için verdim yeri kazanayım diye.
Tamam ama şimdi miras bölerken ö- öbürlere de pay oluyor.
Ama amcam istiyor. Oradan da
Amcan ister. Para vermeye geldi mi borcunu ödeme ödemez. İnkar eder. Naziye'nin parasını inkar etti işte. Yeri sürüyor, inkar manasıdır.
Yani
ona o zaman ne diyor vermeyin.
Bana gelecekti pancar köspelerini imzalama ameliyat. Geldi mi gelmedi. E ne o inkar ediyor işte.
Evet.
Daha ne yapsın sana? Kafana taşla vuracak değil. İnkar ediyorum, gitmiyorum. Niçin? İnkar ediyorum. Bu demektir. Ben de ona dedim ya madem aldın Naziye'den paranı, niye
ya.
Evet.
yeri sürüyorsun? Gelip versene tapusunu. Sıstı. Osman da duyuyor.
Ha, Osman amcamın yanında anlaşmışlar zaten. Osman amcamdan Sundurma'da anlaştık demiştiler bizimkiler. O, o zaman öyle söyledi yani, oradan biliyorum.
Bilmiyorum ben nerede anlaştığını, Osmanlılar'da anlaşmışlar.
Ha, Osman amcamda anlaşmışlar.
Osman gitmiş hayvanların yanına, o arada onu kandırmış. Onun canı da istemiş kanma. Onun için kanıyor. Bize aldığı bir lira verme, kanıyor. Niçin? Canı istiyor parayı ona verme. Onun için kanıyor. Ona